Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Hepinizin beklediği o büyük cevherden fazlası etkinliği, elmas harcama etkinliği tekrar bizlerle bir arada. Herkes kaldırıldı mı diye isyan ediyordu. Selim abi sen kaldırılsın diyorsun, negatif konuşuyorsun, bak senin yüzünden kaldırdılar diyorlardı. Ama etkinlik tekrar bizlerle. Bu etkinlik kaldırılırsa ne yapmamız gerektiğine de değinmek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce bana destek olmak için like atıp abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bir de zilleri açarsanız bildirimler size gelirse daha da mutlu olurum. Haydi o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar, elmas harcama etkinliği iki gün sürüyor. Genelde artık e, takvim olarak cumartesi günleri gelmeye başladı. Ne zaman geldiği, kaç ayda bir geldiği asla belli değil, bir takvimi yok. iki gün süren ve yirmi beş bin yirmi beş bin totalde elli bin elmas harcamamız gereken bir etkinlik. Elmas olmayan arkadaşlarımız ne yapacaklar? yedi bin yedi bin harcayacaklar. beş beş on heykel alacaklar. yirmi beş bine kadar zorlamayacaklar. otuz küsür bin elmas olan arkadaşlarımız yedi bin artı yirmi beş bin harcasınlar. Yani on on sekiz heykel alsınlar. sekiz heykel eksik alırlar. Totalde yirmi altı heykel, hız, teleport, bir sürü ödülü var. Çok da önemli bir etkinlik değil. Sen elmasını biriktiriyorsan, ben de doksan beş bin elmas var. İstiyorsanız buradan kendiniz gidersiniz, elmas alırsınız abi, basarsınız. Ya da elli bin elmaslık V I P alırsınız, basarsınız. Bu etkinliğin olayı nedir? Size kısaca onu söyleyeyim. Bu etkinlik sizin kendinizi kontrol etmenizi sağlıyor. Yani şöyle bir şey var. Bugün elmas harcama diye bir etkinlik oyunda olmasaydı her gelen çarkıfeleği ya da her gelen saçma sapan etkinliklere elmasımızı harcardık ve hiçbir zaman elmas biriktirip buradaki V I P'ye önem vermezdik. Ama şimdi ne yapıyoruz? Diyoruz ki iki ayda bir elmas harcama gelecek. Dur elli bin elmas biriktireyim. Çünkü arkadaşlarım elli bin elmas biriktiriyor ve ben bu elli bin elması buraya harcamazsam kendimi enayi gibi hissediyorum. Çünkü Ahmet, Mehmet harcıyor, Ayşe, Fatma harcıyor ama ben harcamıyorum ve buradaki ödülleri kaçırıyorum. Kendimi enayi gibi hissediyorum. Totalde böyle bir etkinlik olmasa sen yine elmasını biriktirip sürekli V I P'ne basarsın ve V I P'ni yükseltebilirsin. Ama emin olun, başında bir öğretmen olmadan nasıl insanlar ders çalışamıyorsa ya da bir patron olmadan düzgünce işini yapamıyorsa, bu hayattaki en zor şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi kendinize bir şey yapabilmek. Şöyle açıklayayım. Yani böyle bir etkinlik olmasa bugün V I P on dört arkadaşlarımızın yarısından çoğu, yüzde doksanı diyeyim, V I P on iki yeni olmuşlar. Ya çünkü şöyle bir şey var. Abi yedi bin yedi bin harcadığın zaman bile şöyle bir kendini Negatif olarak suçlu hissediyorsun. Elmasın yoksa işte otuz bin yirmi bin elmasın varsa yirmi beş bini harcayamadığın zaman sanki böyle suçluluk psikolojisine giriyorsun. Kötü hissediyorsun. Harcamam lazım diyorsun. Ve bir sonraki elmas harcamaya elmas biriktiriyorsun. Oyunda seni disipline eden, kontrol eden en güzel etkinliklerden biri elmas harcama. Ama bu etkinlik kalkabilir. Daha iyisi de gelebilir, daha kötüsü de gelebilir. Hazırlıklı olun. Ve kalksa bile abi elmasınızı biriktirin. V I P'ye gerekli şekilde yatırımınızı yapın. V I P her zaman önemli. Yani burada bizim için üç önemli nokta var arkadaşlar. V I P on. Oyunun başındasınız. doksan bin elmasınız var. Benim gibi. Farz edelim. Elmas harcama etkinliği geldi. V I P on olamadınız. V I P on için beklemenize çok gerek yok. Eğer yakın bir zamanda geleceğini düşünmüyorsanız doksan bin elmasınız varsa altmış bin elmas basarak V I P on olabiliyor musun? Hemen durma, altmış bin elması bas, V I P on olur. Ama V I P on bir olmak için bir aceleye gerek yok. Bırak biriksin, elmasın da biriksin. Burada V I P'lerin de biriksin. Elmas harcamada elli bin harcarsın. V I P on bir olmak için özel altmış beş bin elmas basma. Yani on beş bin fazladan elmas basma. Hiç gerek yok. Niye? V I P on birin sana kattığı ekstra bir heykel durumu yok. V I P on iki olmak için bu oyunun yarısı V I P on iki olmak diyebilirim size. V I P on iki olduktan sonra oyunda geliştiğinizi, heykeli daha rahat kastığınızı hissetmeye başlarsınız. Yani V I P on bir ne dedik? yüzde beş sana birlik saldırısı katıyor. Hani V I P on bir olmak için acele etmenize gerek yok. yüzde beş saldırı sizin için çok önemli değil. Çünkü siz V I P on bir olduğunuz zaman uçup kaçmayacaksınız. Hala T dörtsünüz. Belki yirmi milyonsunuz, belki on beş, belki otuz milyonsunuz, fark etmez. Ama sizden güçlü bir sürü etrafınızda oyuncu olacak ve bu saldırıyı almanız sizi öne geçirmeyecek. V I P on iki olmak için ama oyunun yarısı dedik ya. V I P on iki olmak için hemen basın arkadaşlar elmasınızı. Basacaksın yani, hiç beklemeyeceksin. yüz otuz bin elmas mı istiyor? yüz otuz bin elması bulduğun gün yapıştır. Bu arada V I P on iki üç yüz elli bin doluyorsunuz, onu da söyleyeyim. V I P on üç beş yüz bin doluyorsunuz arkadaşlar. Ya V I P on üç olmak için yüz yirmi bin elmasınızı basmayacaksınız. elli bin basacaksınız. iki ay sonrayı bekleyeceksiniz. V I P on dört olabiliyorsanız mesela V I P on dört yedi yüz elli bin doluyorsunuz. yedi yüz elli bin V I P puanda V I P on dört oluyorsunuz ve üç sarı kafa alıyorsunuz. Her gün üç sarı kafa alıyorsunuz. on dört bu oyunda önemli arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Mesela örnek verelim. Tamam mı? K V K başlayacak. Gelecek diyelim. Elmas harcama geldi bugün, değil mi? altı gün sonra da K V K'nın yağmacıları vesaire gelecek. Ben şimdi elmas harcamada elli bin yatıracağım. Ondan sonra V I P on dört olamadım ama. altı yüz elli bindeyim. altı yüz yetmiş bindeyim. Geriye kaldı yetmiş beş bin elmas harcamam gerekiyor V I P on dört olmak için. Ve burada da kırk bin elmasım kaldı. Yağmacı kestim, on on beş bin elmas geldi. K V K'nın başına Haçlı kampıydı, Haçlı kalesiydi, çemberdi vesaireydi derken bir sürü paket çektiler. V I P geldi, elmas geldi. Ben on beş gün sonra buldum elması, V I P on dört olacak. Elmas harcama geçmiş, on beş gün geçmiş, V I P on dört olabiliyorum. altmış beş bin elmas daha yatıracağım. V I P on dört olacağım. Çünkü bir sonraki elmas harcama iki ay sonra mı gelir? Yoksa bir ay sonra mı gelir? Bunu asla bilemezsiniz. Diyelim ki yatırdın altmış beş bin elması, V I P on dört oldu. on beş gün geçti elmas harcamadan sonra ve yirmi gün sonra bir elmas harcama daha geldi. Sen yirmi günde zaten elmas harcamaya en kötü ihtimalle yedi bin artı yirmi beş bini K V K içinde olduğun için bulursun. Sadece sekiz heykel zarar olur. yirmi gün sonra elmas harcama geliyor ve senin sekiz heykel zarar oluyor. Ama sen yirmi günde zaten yirmi heykel alıyorsun. Yani totalde on iki heykel kâra geçiyorsun. Matematik oyunu, biraz strateji oyunu, sabır oyunu ve planlama oyunu. Bekledin diyelim elmas harcamayı, bir türlü gelmiyor. Çok fazla beklediysen kesinlikle bekle. Elinde sonunda gelir. Mesela bugünün tarihine bakalım. yirmi dört Temmuz'da, Ağustos'ta cevher harcamayı bekleme. V I P on dört olabiliyorsan V I P on dört ol. Gerekirse on beş Eylül'de ya da yirmi sekiz Eylül'de sana cevher harcamana tekrar gelsin. Benim gibi arkadaşlar ne yapacak? V I P on altı, V I P on yediye dünyanın şeyi var. iki buçuk milyon. Ve bir de V I P on sekiz de çıktı. dört milyon. Ve gerçekten V I P on sekize gitmek çok zor. Ne yapacağız? Mecbur yine V I P'ye yatıracağız ama. Yine söylediğim gibi abi burada gizemli tüccar geldi. Bakın gelmiş. Burada gizemli tüccar geldiği zaman benim işime yarayan şey maalesef yok ama cevher harcamaya özel güçlendirme gelseydi. Ha, buradaki üst düzey ordu genişletmesi gizemli tüccara geldiği zaman yüzde yetmiş indirimli. Burada beş bin elmas. Çok pahalı. Buradan zaten alınmaz da. V I P'nin kendisinde iki bin beş yüz elmas. Gizemli tüccara bu bin beş yüz elmasa kadar düşüyor. bin beş yüz elmasa düşüyorsa gizemli tüccardan, yani kurye istasyonundan üst düzey ordu genişletmesini çekeceksiniz. Ustanın şablonu eksik olan arkadaşlar, e, henüz her şeyini yirmi beş yapmamış arkadaşlar, ustanın şablonunu çekecekler. Kalesi, Hisarı T beşe giden arkadaşlar sözleşme kitabıyla tamamlayacaklar. Medeniyet değiştirmeyi düşünen arkadaşlar kesinlikle medeniyet değiştirme kartlarını elmas harcama zamanı alsınlar. Normal zamanda boşa gitmesin.
Direnç ok almayın abi. Barbar keserek bulursunuz. Medeniyet değişimini ama elmas harcamada alabilirsiniz. Ben mecburen V I P'yi harcayacağım. Harcayacak bir yerim yok. Buradan yine söyleyelim. Altın anahtar alınmaz. Buradan mor ekipman falan elinde sonunda çıkıyor. Kritik atmıyor diye üzülmeyin. Mor ekipman malzemelerini almayın arkadaşlar. Mor taslakları almayın. Malzemeyi alayım mı diyorsanız bence malzeme de almaya gerek yok. Altın krallıktır, sağdan soldan geliyor. Bırakın geç olsun. Elmas kolay bulunmuyor. Önce V I P. Mor malzemeleri de almayın. Hele sarı ekipman taslaklarını asla almayın. Yumurta etkinliği bedava. Yani bunun yanında bedava. Şuradan yedi tane iyi on bin beş yüz elmas alıyorsunuz. Bana bu sefer ücretsiz on tane silah attı. Öyle söyleyeyim size. Savaşacak olan T beş olan arkadaşlarımız bu yirmi dört saat güçlendirmeleri almayı unutmasınlar. Kesinlikle yirmi dört saat güçlendirmeleri alın. Ben de olduğu için şimdi almıyorum. Onu da size göstereyim. Ben de bakın on dört tane yirmi dört saat güçlendirme var. yirmi tane de üst düzey ordu genişletmesi var. yüzde elliden. E bu bana çok fazlasıyla yeter. O yüzden ben bunları almıyorum. Benim alabileceğim yine maalesef yani V I P puanı, bunu almak istiyor muyum diye sorarsanız istemiyorum ama alıyorum. Çünkü damlaya damlaya göl olur. Yapacak bir şey yok. Yumurta etkinliği için ben zaten gerekli elması buluyorum. Materyal çok önemli bu oyunda. Ekipman çok önemli. Ama V I P de önemli arkadaşlar. V I P deyip geçmeyin. iki buçuk milyona çok uzak gibiyiz. Yarın V I P on yedi oluruz. Bu oyunu bırakmazsak, Allah nasip ederse V I P on yedi oluruz. Belki şu dokuz yüz bin iki yüz gün olduğunda V I P on yedi oluruz. beş dakika olsun, altmış dakika olsun, sekiz saat olsun. Abi hız almayın. Gücün zirvesi için bile ben burada yirmi dört saatleri vesaire çekmiştim. Vali için çekiyorsun, başka bir şey için çekiyorsun. Her etkinlik bitiyor. Kazanıyorsun, kazanamıyorsun. Yani buraya harcadığın elmas geri dönmüyor maalesef. Ha, eğleniyorsan eğlendiğinle kalıyorsun. Ama hızlandırmalar gerçekten geri dönmüyor arkadaşlar. Ya bir sürü hızınız olur ve bu hızları harcarsınız, eğlenirsiniz. Evet ama sizle beraber geriye sadece V I P'niz kalacak. Yani hesabınız yüz milyon olur, altmış milyon olur, seksen milyona geri çıkar. Ama sizde ne kalacak geriye diyorsanız komutanlarınız, yaptığınız komutanlar ve V I P'niz kalacak. Ne kadar çok komutan yaptığınız, ne kadar çok ekipman yaptığınız ve ne kadar çok V I P yaptığınız sizin için daha önemli. İlk gün için ben yirmi beş bin elması V I P'yi harcadım. Biraz erken harcadım. Yani belki gizemli tüccar bir daha gelirdi. Şuradan yüzde yetmişe üst düzey ordu kapasitesini alırdım ama erken harcadım. Etkinlik böyle bir şey. Kalkabilir, kalkmayabilir ama siz yine de elmasınızı her zaman biriktirin ve disiplinli oynamaya özen gösterin diyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.